Tamam.
Ya sen gül şöyle güzel fotoğraf ver.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hocam.
Merhaba. Biz tanışıyoruz. Sağ kalçasında hareketi yoktu. 35 yıldır yoktu.
Evet.
Çocukluğunda geçirmiş olduğu ameliyatlar sonrası kalça eklemi hareketsiz hale gelmiş. Ve çok ciddi bel ağrıları vardı. Alt bacakta, sağ bacakta ciddi bir kısalığı vardı. Biz de bu 35 yıldır hareket etmeyen donmuş sağ kalça eklemini protez koymak yoluyla yeniden kalçaya hareket vermek, bu damarların, sinirlerin ve incelen kasların diz ameliyatı yapmıştık böyle dondurulmuş bir dize protez yaparak ama kalça ilkti. Başarılı bir ameliyat oldu. Ufuk Bey de gelir birazdan. Geliyor, yoldayım demişti.
Hocam ben isimleri alayım komple. Ameliyat şey yapan şurada yazayım.
Ümit Bey'le Aralık 2022 yılında ilk tanışmamız gerçekleşti. Sol kalçasındaki asetabulum kemiğindeki kırığı nedeniyle hastanemizde cerrahisini gerçekleştirmiştik. Ta o zamandan sağ kalçasındaki hareketsizliği ve kısalığı ile ilgili şikayetleri mevcuttu. Bir sene sonunda sol tarafı tamamen iyileştikten sonra sağ kalçası için kliniğimizle beraber, doçent doktor Nizamettin Koçkara abimizle beraber sağ kalçasındaki hareketsiz kalça eklemini protez ile hareketlendirmek için hazırlıklarını tamamlayıp başarıyla cerrahisini tamamladık.
Biz Ümit Bey'le 2 yıldır tanışıyoruz. Daha evvel sol kalça yuvası kırığı sebebiyle ameliyatını yapmıştık kendisinin. Sol kalça yuvasındaki kırığın iyileşmesi sonrası sağ kalçasındaki sorunundan bize bahsetti. 35 yıl evvel kendisi çocukken geçirdiği ameliyatlar sonrasında kalça ekleminin hareketinin tamamen ortadan kalktığını tespit ettik Burak Bey'le beraber. 35 yıldır sağ kalça ekleminde hareket yoktu çünkü kalça kemiği leğen kemiğine tamamen kaynamıştı. Kalça eklemi bizim için vücudun en büyük eklemidir. Ve kalça eklemi vücuttaki diğer eklemlerle tamamen bir koordinasyon içinde çalışır. Eğer kalça eklemi hareketi ortadan kalkarsa bundan omurga özellikle çok olumsuz etkilenir ve bu hastalarda çok ciddi bel ağrıları, omurga ağrıları olur. Ümit Bey'de de aynı durumu saptadık ve Burak Bey'le yaptığımız değerlendirme sonunda kalça eklemindeki Kemik birleşmeyi çözüp oraya protez ameliyatı yapıp bu kalçayı hareketli hale getirmek için geçen hafta bir ameliyat uyguladık ve oldukça başarılı bir sonuç aldık bu ameliyattan. Artık Ümit Bey sağ kalçasını hareket ettirebiliyor, kullanabiliyor. Sağlığına kavuşması için çok önemli bir adım. Tabii bu ameliyatlar oldukça nadir yapılan ameliyatlar. 12 yıldır bu hastanede görev yapıyorum. Ve 12 yıldır ilk kez yaptığımız bir ameliyat ve öyle zannediyorum ki Erzincan'da da bu bir ilk.
Türkiye'de çok ender, Erzincan'da da ilk yapılan bir ameliyatı sizinle paylaşmak istedik. Bu ameliyatta hastamız Giresun'dan geldi. Öncelikle kendisine geçmiş olsun diyoruz. Sağlık bir insan için en büyük nimet. Bizler de Erzincan Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanemiz olarak insanların sağlığına kavuşmaları için elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Bu minvalde de günde yaklaşık bizim 4500 poliklinik hastamız var. Ve yaptığımız istatistiklerde bu poliklinik hastalarının %25 ile 30'unun Erzincan ili dışında çevre illerin Erzincan'a yakın ilçelerinden ve il merkezlerinden geldiğini söyleyebiliriz.
Ben 2002 yılında ben hayvancılık yapıyorum. Çatıdan düştüm ve sol ayağım kırıldı. Ve buraya geldim. Burak Bey'le tanıştık. O beni ameliyat etti ve bu ayağımı da tespit etti. Bu ayağın düzelsin, senin o ayağını da düzelteceğiz demişti bize. Ve bir sene sonra beni çağırdı, geldim. Ameliyatımı yaptı. Bunlardan gerçekten hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.